Of Cihangir, bu ses ne? Sen kimle konuşuyorsun Cihangir? Bu kız kim? Ay ay, kafasını da sokmuş kapıya. Sen kimsin? Aa, hiç arkasına ba- bana bakmadan geri gidiyor Cihangir. Ben Cihangir'in arkadaşı Ballerina Cappuccino. Cihangir beni camdan aldı. Biz beraber oynayacağız. Ah Cihangir, bu kız ne diyor? Diyor ki beraber oynayacağız diyor. Doğru mu bu? Sen camdan mı aldın? Ben seni tanıma. Cihangir, ben sana tanımadığın insanları camdan alma demedim mi?
Attım.
Niye alıyorsun camdan? Ben sana tanımadığın insanları camdan alma dedim.
Attım.
Sen çıkar mısın camdan? Çık camdan. Çıkamam ben. Oy, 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 oy. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Aa, al sana. Ay, al sana. Cihangir kusura bakma, annem bunu hak etti. Ay, aa, bir de bana vuruyor. Cihangir, bu kız bana vuruyor. Seni ben şimdi camdan atmaz mıyım? Gel. Gel buraya. Şu camı açayım ben, bekle. Şu camı açayım ben. Şu camdan Cihangir. O camdan... Aa, aa, Cihangir bak sen de vuruyorsun, onunla bir olmuşsun. Dur. Çık camdan. Çık. Çık. Hadi güle güle. Çıkmayacağım, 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 çıkmayacağım. Hadi Cihangir oynayalım, gel beraber. Cihangir tam benim arkadaşım olacak insan. Hadi Cihangir oynayalım. Ne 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 ne. Aa, Cihangir hiç söz dinlemiyorsunuz. Size inanmıyorum gerçekten. Benim oğlumun peşini bırak, seni var ya mahvederim. Cihangir, aa. Çıkmıyor Cihangir bu evden, yapışmış buraya bu kız. Cihangir. Bu kız buraya yapışmış, yanında öyle duruyor. Ben Cihangir'i çok sevdim. Oynayacağım. Aa, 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 başka bir eve git ya sen. Cihangir niye bağırıyorsun oğlum? Allah Allah.
Anne.
Heh. Oğlum vallahi evin evin içine, evin var ya, içinden geçmişsiniz ya. Çocuğum, bu kız diyor ki ben diyor Cihangir'i çok seviyorum diyor.
Anne. Anne, anne ya bak bak.
Heh. Göndereyim mi bu kızı?
Anne ben ki.
Neye bakayım? Dur sen şöyle çekil kenara, benim oğlumun yanında durmuş. Çekil kenara. Dur Cihangir, kurtaracağım, sana yardım edeceğim ben, bekle. Aa. Heh, kapattık Cihangir. Ah, kapattı ve gitti mi? Cihangir gitti herhalde. Oh, kurtulduk ya. Sen o kızı sevmiş miydin?
Sevdin mi o kızı? Cihangir. Sevdin mi o kızı?
Ya.
Sevmedin mi?
Sevdim.
Sevdin mi?
Ha.
Ay ben de e, kovdum o zaman, camdan gitti. Aa geri geliyor. <gasps> Geri geliyor. Ben gitmem, Cihangir beni sevmiş. Ben gidemem. Hadi Cihangir oynayalım. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni.
Gitti.
Ni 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 ni.
Anne. Anne gitti.
Hadi Cihangir beraber dönelim gel. Hadi bir, iki, üç dön. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ay Cihangir benim arkadaşım olacak insan tam ya. Oley. Oley. Sen git buradan. Alsana. Ah. Ah. Bana inanmıyorum. Cihangir bana tekme sallıyor bu, bu kimse. Ben balerina Cappuccino'ymuş, duymadın mı sen beni? Biz burada balerina yapıyoruz. Benim oğlum balerina yapacak yaşta mı canım? Sen git şu camdan, çık camdan. Ay camı da kilitledi. Bizi de bırakmıyor Cihangir bu. Bizi de bırakmıyor. Ha... Gel kahve içelim. Sen boş ver beni kovmayı. Kahve içelim. Güzel güzel anlaşalım seninle ya. Biz burada Cihangir'le oyun oynamak istiyoruz. Hadi bak. Ne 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 ne. Aa, de, de, ama inanmıyorum. Ni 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 ni. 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 Sen gitmedin mi buradan kadın hala ya? Biz Cihangir'le oyun oynayacağız. Aa Cihangir. Cihangir bu kız beni kovuyor. Gideyim mi Cihangir?
Git.
Ben mi gideyim? Beni kovuyor musun? Ana bir kıza değişti beni. <laughs> Ni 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 ni. Ni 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 ni.